Kerem, unutma bak erken kalkacağız. Ben uyanamadım falan anlamam. Merak etme, kalkarım ben. Kim bilir ne hayallerle başladınız geceye değil mi? Parti ortamı kurulmuş. Yiyecekler, içecekler hazır. Kızlar, daha çok kızlar. Pastadan çıkan dansçı kız. Oh, nereden nereye? Sonuç? Cık. Aslında anladın ama bilerek yapıyorsun bunları değil mi? Bu parti işinin inada bindiğini, bizim Meten'in çenesi kapansın diye yaptığımızı, orada hiçbir kadına bakmadığımızı aslında biliyorsun ama sırf trip atmış olmak için atıyorsun şu anda. Aslına bakarsan ben de seni bu haline hiç şaşırmadım. Kerem ne diyorsun aşkına ya? Vur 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 konuşsun da konuşsun. Hayır öste mi çıkmaya çalışıyorsun? Yani çok konuşunca öste <laughs> mi çıkılıyor ha? İşte tam bunu diyorum ben de. Anlamamış gibi yapıyorsun. Ben oraya Tamam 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 tamam. Hiç Hiç bir şey söyleme. Dinlemeyeceğim. Ben anladım, anladım diyeceğimi dedim. Ha, bak, dikkat et. Boynu böyle çok döndürme. Tutulur vallahi. Be ha? Yemin ederim şom ağızlısın, şom ağızlı. Demiştim değil mi? Diyoruz da dinleyen yok. Ne ya? <gülüyor> <gülüyor> Ya altı aydır bu düğünü planlıyorum. O kadar özenmiştim ki. Gelinliğimi gidip Fransa'dan aldım. Pasta için İtalya'ya gittim. Ya rica minnet dünyanın parasını verip marzipan ustasıyla anlaştım. Ben bu kadar ince düşünürken Mete'nin yaptığı şey oldu mu şimdi? <laughs> canım, canım yeriz, yeriz. Ee, üzülme, üzülme. Biz oradaydık. Hiçbir şey olmadı. Herkes saçma sapan bir kutlamaydı işte gerçekten. Ya olur mu ama? Ben sosyal medyada gelinliğimle, düğünümle trend olmak istiyorum. Mete'nin bekarlığa veda partisiyle değil. Olursun canım, olursun sen. Yine trend olursun güzelim. Zaten Mete de çok üzgün, öyle değil mi? Çok, çok üzgün. Deli gibi pişman, ağlıyor. Onun da iki gözü, iki çeşme bak gerçekten. Düğünümde de en sevdiğim grup kızgın maymunlar çıkacaktı biliyor musunuz? Ben bilmiyorum. Ben biliyorum, bir iki şarkısını dinlemiştim. İlk albümden sonra kavga edip ayrılmışlardı. Düğünümde çalmalarını çok istiyordum. Yeniden birleşmeleri hayalimdi benim. Hepsiyle tek tek konuşup onları bile barıştırmıştım. Artık senin tatlı balayın şarkısını bir daha hiç dinleyemeyeceğim. <laughs> Oha. <gülüyor> Oha mı? Hah. İşte Mete de aynısını söylemişti. Bunların hepsi aynı. Şaşırdım sadece. Tamam konuşmak istemiyorum ben. Kalkıyorum. Yeliz nereye? Yelizciğim otur. Otur hadi canım. Sinirlenme gel. Gel. Ayrıca şu an gitmesi gereken sen değilsin. Başkaları. Onlar gitsin. Yaptıkları hatayla beraber gitsinler buradan. Ben mi gideyim yani? Evet Kerem. Yani Yeliz mi gitsin? Zaten niye geldik ki? Ben de buramı yalnız bırakmayayım o zaman. Siz şey yaparsınız artık. <laughs> Canım ağlama, ağlama canım. Gel bir su iç, bir yudum su iç hadi. Toparla kendini hadi. Ay, gittiler değil mi? Ee... Gittiler, gittiler ya zaten bir daha gelemezler. Buraya hatta bu çevreden de geçemezler. Yanaklarımı üşütüm vallahi ağlamaktan. Nasıl? Ağlıyor muydun Mete? Bitmiş gibi miydi? Nasıldı yani, böyle yıkılmış mı? Ee, yani en son gördüğümüzde işte arabayı çevirmiş Deniz'e gaza basacaktı işte öyle denize doğru. Süreceğim gideceğim diyordu. Ay yok kendisine de arabasına da kıyamaz ve canım tatlıdır onun. Sen pek üzülmedin galiba değil mi? <laughs> ya şey e, oyun mu oynuyorsun ne yapıyorsun anlamadım ben. Tabii ki. Ya ben de biliyorum bir şey olmadığını. Hazır elime fırsat geçmişken değerlendireyim değil mi? Oh, oh, oh. Ha, bir şey isteyeceğim. Ne isteyeceğim bakayım ne yapacağım merak ettim. Bu listeyi bana Mete verdi. Bunların hepsini kabul edecekmişim. Bak sen bak bak. Bir, haftada iki gece yalnız dışarı çıkacağım. İki, senede bir erkek erkeğe tatile gideceğim. Hı. Üç, tuttuğum takımın derbi maçı senin doğum güne denk gelirse... ...doğum günün ertesi gün kutlanacak. Ne be? Ve pasif agresif bir tavır geliştirilmeyecek. Dört, Evdeki sinema odası iptal edilip yerine konsol oyunu konulacak. <laughs> Burası mahrem alanı olacak? Ya. Biz de biliyorduk herhalde bekarlığa veda falan yapacağını. E yapmayın diyecek halim yok. O kadar da kezo değilim yani. Yok canım değilsin kezo değilsin. Biz de kezo değiliz. Kezo olup... Bizim de kezbanlıkla işimiz olmaz. Sırf onu bahane ettim işte şu salak liste gündemden düşsün diye. O zaman evlenmiyorum deseydin, iptal etseydin. Ha. Aa, niye öyle bir şey diyeyim? kendisini tövbe ettirmek daha zevkli. Git bu listeyi Mete'ye ver. Ona de ki eğer bu listeyi Yeliz'in gözünün önünde yırtarsan sana ikinci bir şans verebilir. Ha o da belki falan de. Tamam. Ha. Bu liste iyi değil. İyi değil. Çünkü muazzam bu liste. <laughs> Cidden muazzam ama. Siz bu liste iyi mi diyorsunuz? Şu listede iyiye yakın bir şey göstersene bana. Yakın. Tamam biz biraz abartmış olabiliriz ama... E, ...sizin de böyle aa o yapacak bir şeyiniz yok bu listede. Evet canım. Yani sonuçta her erkek kimsenin giremediği bir oyun odası olsun ister şimdi. Tabii ki ister. Tabii ki ister. Benim yeğenim de yaşıtsa ister. Benim yeğenim beş yaşında Volkan. Sen kaç yaşındasın? Şimdi yani iyi, yanlış, doğru, kötü demeyelim de şimdi mesela erkek erkeğe takılma olayı. Şimdi sizinle konuşacağımız şeyler var, konuşamayacağımız şeyler Hı -hı. var. O yüzden bazen erkekler yalnız takılmak ister, ee, özel konuşmak ister değil mi? Maksat muhabbet, siz de altında başka bir şey aramayın. Muhabbet derken danstan bahsetmiyorsunuz yani. Olsa ya ne olacak senin Rıza abin bile dans etmiyor mu? <laughs> bak bak. Senede bir erkek erkek tatile gideceğim. Ya ne var onda? Sanki sizi çağırsak sıkılmayacaksınız. Sıkılırsınız. Yani günün yarısını iskeleden bombalama atlıyoruz. Geri kalan yarısında da fosur fosur uyuyoruz zaten yani. Kıvırma Volkan, kıvırma. Tuttuğum takımın derbi maçı senin doğum gününe denk gelirse... ...doğum günün ertesi gün <laughs> kutlanacak. Ve biz de bunu onaylayacağız, okeyleyeceğiz öyle mi? Ama sen de dedin derbi maçı. İşte herhangi bir maç değil o derbi. Yani. Siz bu listeyi onaylıyor musunuz? Aynısını biz de yapardık diyorsunuz yani. <laughs> Nasıl da yediler. <laughs> Olur mu canım öyle şey? Ben seni üzecek bir şey yapar mıyım Ayşem? Ee, bu işte Metin'in. Herhalde canım siz de bizi ne sandınız yani? O kadar da değil şimdi. Saçmalamış Mete. <laughs> ha şöyle... Al bunu Mete'ye verirsiniz. E, kabul etmediğini söylersiniz, Yeliz'in onu affeder. Tamam. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. kadar bu pembe rüyalar